Herkese merhaba. Bugün geçen bahsettiğimiz konuşmanın biraz devamını getireceğiz. Nefes egzersizi ile ilgili bir süreç başlatmıştık. Muhtemelen yaptınız ve faydalarını gördünüz diye umut ediyorum. Bu evreden sonrasında nefes egzersizi ile ilgili biraz önemini de konuşalım. Nefes egzersizi aslında bedenimizde oksijen taşıma aşamasına destek verdiği için çok önemlidir. Çünkü vücudumuz içerisinde stresle ilgili olan, hatta e, kanın taşıyarak ve pompalayarak e, iletim sağladığı, hatta beynimize iletim sağladığı durumların hepsi bir noktada oksijenle e, iç içedir. Çünkü oksijenin e, bir otobüs gibi düşünelim. Otobüsün ne kadar e, bol olduğu bir durum varsa, e, var olan kişi sayısını o kadar bir yerden başka bir yere nakletme durumu olur. Aslında nefes egzersizinin bize sağladığı şey de şu. Biz nefes egzersizi yaptığımız evrede otobüs sayısı fazlalaştığı için var olan e, oksijenin e, kendisini daha fazla alıp daha fazla başka bir alana taşıyabilmemizi ve kanın daha hızlı akışına, e, aynı zamanda beyne daha hızlı gidişine e, ve beyne sakin ol, şu anda kötü bir şey yok, e, tehlikeli bir durum yok, iyisin, güvendesin gibi hissiyatlar vermesine destekçi olur. Malum bugünlerde biraz bu hissiyatlara çok çok açız. Normalde güven duygusu zaten e, çok ihtiyaç bir duygudur. Ancak e, bu dönemlerde daha da elzem haline gelen bir duygu. Doğal olarak bu egzersiz minimal de olsa bizi rahatlatacaksa yapmak faydalı olacaktır. Diğer açıdan bugün birazcık nefes egzersizinin dışında neler yapabiliriz? Biraz bunu da konuşalım. Nefes egzersizini yaptıktan sonra onu sürecimiz içerisinde kullanacağız aslında. Beden egzersizi ile başlayacağız bugün. Beden egzersizi dediğimiz vücudumuzdaki stresle bağlantılı on altı tane farklı kas grubu vardır. Bu on altı farklı kas grubumuz bedenimiz içerisinde çeşitli konuşmalar yapar. Ne demek bu? Herhangi bir olay yaşadığımızda korkuysa kalbimiz çarpar, göğsümüzde bir gerginlik olabilir veya işte bir gerginliğin midemizdeki etkisini birçoğumuz bilir. Ya da örnek veriyorum, öfkeli anımızda ellerimizi sıkabiliriz, dişlerimizi sıkabiliriz. Ee, çok e, kendimizi güçsüz ve halsiz hissettiğimizde bu her türlü güçsüzlük olabilir. Bacaklarımızda bir boşalma, ellerimizde bir tutamama hissiyatı olabilir. Bu gibi durumların aslında temeldeki sebebi e, var olan stresli durum içerisinde bütün enerjinin kullanıldığı, fark edilmeden bedenin o anda hep tehlikeli olduğuna dair sinyale yönelik bedensel bir tepkime verdiği, ki bu uyku evresi de dahil, kişinin uyandığı evreden itibaren hep kendini yorgun, halsiz, işte şuralarım ağrıyor, Sebebini bilmiyorum, bugün çok başım ağrıyor, sabah uyandım çok yorgun hissediyorum, e, uyandığımda uykumu almamış gibi hissediyorum. Aslında bunlar hep bedenin e, kendisine yönlendirilen e, tehlike sinyallerine yönelik bir tetiktelik halinin verdiği sonuçlardır. Şimdi bu tetiktelik haliyle alakalı neler yapabiliriz? Biraz aslında bundan bahsetmiş olacağız. Beden egzersizi vücudumuzdaki on altı farklı direkt stresle alakalı olan ve stresin kendisine yönelik verdiğimiz bedensel tepkimelerin kendisine hedef alarak onları bir birincil aşamada, merdivenin birincil basamağında onu fark etmemizi sağlıyor. İkinci basamakta ise fark ettiğimiz kısmı nasıl gevşeteceğimizle ilgili farklı bir farkındalık aşaması oluşturuyor ki bu kısa bir süreç değildir. Sonraki son aşama fark ettiğimizi nasıl gevşeteceğimizi öğrendiğimiz bir aşama oluyor. Bu da e, yine kendi içinde aşamalara ayrılıyor. E, bu aşamayı aslında düzgün bir şekilde hallederseniz bedeninizle e, ruhunuzun e, bir bütün olarak çalışması ve olaylarda gerçek dışı tepkimelerin e, azalmasına yardımcı olacaktır. Bir sonraki videomuzda da beden egzersizini nasıl yapacağımızla ilgili daha ayrıntılı konuşacağız. Kendinize iyi bakın.